Derdimiz öğretmenlerin, akademisyenlerin ve memurların sorunlarını gündeme taşımak, sorunların çözümüne katkı sağlamaktır. Bu nedenle Kırşehir ziyaretinde de sizleri de ziyaret ettik. Bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Efendim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizin de dediğiniz gibi öğretmenlerimizin özellikle bu pandemi sürecinde çok büyük sorunları var.
Evet.
Zaten öğretmenliğimizin başlı başlarında böyle bir sorunları mesleklerinde e, yaşıyorlardı.
Evet.
E, şöyle söylemek istiyorum. Şimdi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü de yaklaşıyor. Öğretmenlerimizin ne gibi sorunları var?
Tabii öğretmenlerimizin çok büyük sorunları var. Yıllardır birikmiş olan sorunlarımız var. Bizler genellikle her yirmi dört Kasım'da yetkililer çıkar ve şunu söyler. Öğretmenler gerçekten eli öpülesi insanlardır, hakları ödenmez der ve gerçekten de haklarımız ödenmez. Bizler bu yirmi dört Kasım'da haklarımızın ödenmesini istiyoruz. Nedir bu sorunlar? Bu sorunlar sadece öğretmenleri değil, öğretmenler özelinde aslında tüm ülkemizi ilgilendiren çok ciddi sorunlar. Nedir bu ciddi sorunlar? Öncelikle öğretmen açığından bahsetmek isterim. Ülkemizde en son sayış, Sayıştay raporlarında da var bu, yüz otuz sekiz binin üzerinde öğretmen açığı var. Biz bu öğretmen açığını ücretli öğretmenler eliyle kapatmaya çalışıyoruz. Nedir ücretli öğretmenler? Bilmeyenler için açıklamak isterim. Hı hı. Herhangi bir ilin ilçesinde bir okulda eğer atanmamış bir öğretmen varsa, kadrosunda bir boşluk varsa o il ilçe duyuruya çıkar ve der ki benim örnek veriyorum Türkçe öğretmene ihtiyacım var. Önce Türkçe öğretmenleri, yoksa eğitim fakültesi mezunları, eğitim fakültesi de yoksa başka fakülte mezunları, o da yoksa ön lisans mezunları başvuru yapıp geçici öğretmenlik yapabilirler. Ve şu an yüz binin üzerinde ücretli öğretmen görev yaptı. Bu yüz bin öğretmenin yarıdan fazlası eğitim fakültesi mezunu değildi. Yani öğretmen olmayan kişiler öğretmenlik yaptı. Bu aslında öğretmenlerin sorunları değil tam olarak. Bu aslında öğrencilerin ve ülkemizin sorunları. Bizler istiyoruz ki bütün öğrenciler öğretmenlerine kavuşsun. Şu an atama bekleyen dört yüz elli bin, eğitim fakültelerinde okuyan iki yüz yirmi bin öğretmen adayı var. Bunları hepsini aldığınız zaman yedi yüz elli binin üzerinde öğretmen atama bekliyor. Bir taraftan da yüz kırk bine yakın öğretmen açığı var. Bizler bunların buluşturulmasını istiyoruz. Hem öğretmenler işsiz kalmasın, öğretmenlerimiz öğrencileriyle buluşsun, hem de öğrencilerimiz öğretmensiz kalmasın istiyoruz. Bu en başlı sorunlardan bir tanesi. Tabii bir de istihdam farklılıkları var. Yani öğretmenlikte başka hiçbir kurumda bu kadar farklı istihdam türü yoktur mesela. Öğretmenlikte kadrolu öğretmenlik var. Sözleşmeli öğretmenlik var.
Ücretli.
PİKTES dediğimiz geçici işçi statüsünde PİKTES öğretmenliği var. Ücretli öğretmenlik var. Yani bir öğretmenler odasına girdiğinizde dört farklı statüde öğretmen görebiliyorsunuz. Bu Mesleki açıdan da çok kaldırılabilir bir şey değil gerçekten. Uygun bir şey de değil. Devletin asli görevi kadrolu çalışanlar eliyle görülür. Öğretmen de sadece ve sadece kadrolu olmalıdır. Peki sözleşmeli, pikdesli, ücretli olmasının ne gibi farkları var derseniz, başta özlük ve maddi hakları olmak üzere bütün sosyal hakları da kısıtlı. Kimi tayin isteyemiyor, kiminin aldığı ücret asgari ücretin altında, kimi farklı kurumlara geçemiyor. Çok ciddi sıkıntılar var. En başlı sorunlardan bir tanesi öğretmen açığının kapatılması, ücretli öğretmenliğin son bulması ve öğretmenler odasındaki farklı statülere son verilerek tüm öğretmenlerin kadrolu yapılması diye başlayabilirim.
Bu zaten bahsettiğiniz sorunlar sadece hani öğretmenlerin kendi arasında da bir statü farkını oluşturuyordur illaki.
Tabii, tabii.
Peki bu sorunlara karşı sizin biraz bahsettiniz aslında ama beklentileriniz neler? Daha bunları da biraz açabilir misiniz?
Tabii. Şimdi öncelikle e, farklı istihdam türlerinin nedenleri var. Bunları sorgulamak lazım. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı sözleşmeli öğretmenin getirmesinin nedenini şu olarak açıklıyor. Çalışma güçlüğü çekilen bölgelerde biz öğretmen tutamıyoruz. Bu nedenle hakları daha kısıtlı olan, tayin istemesi zor olan sözleşmeli öğretmenlik sistemini bilerek getirdik.
Evet.
Bu nedenle arkadaşlarımız burada çalışsın, belirli bir süre tayin olamasın diyorlar. Gerekçe bu. Aslında sözleşmeli öğretmenlik sistemi çok daha önceden vardı. Ama iki bin on bir yılında çıkarılan bir kanun hükmünde kararname ile bütün sözleşmeli öğretmenler kadroya geçti. Ardından iki bin on altı yılında tekrar sözleşmeli öğretmenlik sistemi başladı ve dört yıldır sözleşmeli öğretmen olarak alımlar devam ediyor. Kadrolu alımlar yok. Peki Anadolu Eğitim Sendikası ne diyor? Bizler sadece eleştirmek, sadece şurası yanlış demek yerine çözüm önerileri sunuyoruz. Nedir bu çözüm önerileri derseniz, evet, çalışma güçlüğü çekilen bölgelerde öğretmen tutmak zorlaşıyor. Sadece öğretmen değil, farklı kamu kuruluşlarında çalışan memurları da tutmak zor.
Tüm meslek gruplarına dair.
Aynen, ama diğer meslek gruplarına baktığımız zaman ek tazminatlar veriliyor, haklar veriliyor ya da öngörülebilir bir yer değiştirme sistemleri var. Örneğin herhangi bir kamu kurumunda e, Kırşehir'de e, altı yıl çalışan birisi altı yıl sonra nereye gidebileceğini biliyor. Ya da Konya'da çalışan, Van'da çalışan, Muş'ta çalışan, Edirne'de çalışan herhangi bir kamu görevlisi üç yıl sonra, beş yıl sonra nereye tayin isteyebileceğini, nereye gidebileceğini bilirken öğretmenlikte bu söz konusu değil.
Hı hı.
Örnek verelim. Malatya'da çalışan bir öğretmen arkadaşımız Malatya'da göreve başladı.
kaç yıl sonra Konya'ya gideceğini bilemiyor. Belki üç yıl sonra, belki otuz yıl sonra. İnanın şaka gibi gelebilir bilmeyenler için ama emekliliği gelmiş bir öğretmenimiz gitmek istese herhangi bir ile gidemiyor. Yani bu olmaması lazım. Bizim adil, öngörülebilir, içinde teşvik ve, ve becayişi de içeren, dün Milli Eğitim Bakanlığı Personel Genel Müdürü ile görüşme yaptım. Ona da dosyamızı detaylı olarak sundum. Çözüm raporumuz çok açık ve net. Becayiş, teşvik bunları içerecek adil ve öngörülebilir bir yer değiştirme sistemi getirdiğimiz takdirde bizim sözleşmeli öğretmenlik sistemine ihtiyacımız kalmadan tüm atamaları kadrolu olarak sağlayabilir, öğretmenlerimizi kadrolu olarak çalıştırabiliriz diye düşünüyoruz.
E, Mehmet Bey, aslında e, sizin de dediğiniz gibi yetecek bir mezun e, sayımız olmasına rağmen e, atama gerçekleştirilmiyor ve başka e, yöntemlerle öğretmen ataması gerçekleşiyor.
Evet.
Tabii bunun da e, çocuklara e, olan faydasını bence bir gözden gezdirmek lazım. Özellikle uzaktan eğitim konusunda. Buna da değinmek istiyorum.
Evet.
E, çünkü uzaktan eğitim döneminde bu pandemi sürecinde çocuklar derslerden yaklaşık sekiz ay zaten ellerine kalem almadılar. Üst düzey öğrenciler neyse ilkokul öğrencileri özellikle bu durumdan bayağı bir müzdarip oldu. Benim de ilkokul seviyesinde kardeşim olduğu için az çok biliyorum.
Evet.
Hani e, bu süreçte öğretmenlerin daha çok öğrencilere, e, hani işini seven öğretmenlerin demek istiyorum ben. E, daha çok böyle öğrencilere e, önem vermesi gerekiyor. Siz bu konu hakkında neler diyeceksiniz?
Tabii öncelikle tüm dünyayı etkisi altına alan bir salgın yaşıyoruz.
Evet.
Bu salgın nedeniyle Türkiye'de de on üç Mart'ta duyuruldu ve on altı Mart'tan itibaren de eğitim öğretime ara verildi biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu süre zarfında bizim tabii bazı altyapılarımız E B A vardı.
Hı hı.
Önceden de vardı. Bu daha da geliştirildi ve E B A'da T V kuruldu biliyorsunuz. E B A T V'ler, ilkokul, ortaokul ve lise. Bu ikinci dönem bu şekilde kapatıldı. Ama e, biz o dönemde de hep şunu söyledik. Salgının seyri ne olacak tabii ki bizler de bilmiyoruz. En iyisi sağlıkçılar biliyor.
Evet.
Ama e, her şarta göre biz tedbirlerimizi alalım. Bu tedbirlere göre altyapımızı oluşturalım ve öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi eğitimden uzak kalmaması adına gerekenleri yapalım. Sayın Bakan da zaten her katıldığı platformda bizim A, B, C, D planlarımız var demişti. Ve bunları uygulamaya soktuklarını ifade etti.
Hı hı.
Ama gördük ki otuz bir Ağustos itibariyle telafi eğitimleri başladı biliyorsunuz.
Hı hı.
otuz bir Ağustos on sekiz Eylül arası üç haftalık bir telafi eğitimi başladı.
Bu telafi eğitimleri hep uzaktan yapıldı. Ardından yirmi bir Eylül'de açılması gereken eğitim öğretim dönemi ilk defa uzaktan başladı. Uzaktan eğitimle başladı. Ve biz yıllardır çocuklarımıza aman televizyondan uzak dur, bilgisayardan, telefondan uzak dur derken birden günde sekiz on saatlere varan e, televizyon, internet, bilgisayar karşısında durmasını tavsiye ettik. Tabii ki bu bir kaos da oluşturdu. E, bunun biz çok doğru olduğunu düşünmüyoruz. Evet, sağlık, önceliğimiz sağlıktır. Hiçbir şekilde öğretmenimizin, öğrencimizin sağlığı hiçbir şeyin üstünde değildir ama aynı zamanda eğitim, öğrenim kayıplarının da yaşanmaması için uzaktan eğitimin daha etkin bir şekilde yürütülmesini esas almak lazım.
Efendim işte bu etkin yürütmek konusunda sizin devletimizden e, bir beklentiniz var mı? Özellikle öğretmen gözüyle.
Evet. Şimdi öğretmenlerimiz hali hazırda ilkokul, ortaokul, lise değişmek kaydıyla en az altı saat ders veriyorlar.
Hı hı.
Şimdi bazı e, sınıflar biliyorsunuz şu an yüz yüze eğitimi devam ediyor.
Evet.
Bazı okullar e, haftada iki gün öğrenciler giderken daha düşük yerleşik e, düzene geçmiş, e, nüfusu daha seyrek olan yerlerde beş gün eğitim öğretime gidiyorlar. Ama şu an altı yedi, on on bir sınıflar, on on birinci sınıflar şu an eğitim öğretime yüz yüze başlamamış durumda. O yüzden çok çeşitlilik gösteriyor ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Uzaktan eğitime biz ne kadar çok uzaktan eğitim verirsek, ne kadar çok ders saati verirsek o kadar faydalı olur anlayışından vazgeçmemiz lazım. Örneğin günde altı saat bir ilkokul çocuğu için uzaktan eğitim için fazladır. Pedagojik olarak da rahatsızlık verir. Bir ilkokul çocuğunu yedi yaşındaki, sekiz yaşındaki, dokuz yaşındaki bir çocuğu altı saat ekran başında tutmak, bilgisayar başında tutmak pedagojik olarak doğru değildir. Sadece bunu ders olarak da düşünmemek lazım. Çünkü verilen ödevler de artık internet üzerinden, bilgisayar üzerinden yapıldığı için birkaç saatte ödeve ayırdığını düşündüğümüzde bu altı saat yedi sekiz saatlere varıyor. Ki bu en düşük rakamlar. Ortaokul ve lisede daha da fazla. Öğretmenlerimiz için de çok zor bir durum. Öğretmenlerimiz gün boyu bilgisayarın karşısında. İnanın öğretmenlerimize ben ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Belki e, ailesinde öğretmen olmayanlar bilmeyebiliyor ama bu salgın döneminde öğretmenlerin kıymetinin daha da arttığını düşünenlerdenim.
Kesinlikle.
Çünkü e, öğrencilerle uğraşmak gerçekten birebir ilgilenmek çok çok zor. Hele şu süreçte uzaktan eğitim faaliyetlerini yürütmek, inanın yirmi kişilik, otuz kişilik bir sınıfın ödevlerini bile WhatsApp üzerinden, telefon, internet, bilgisayar üzerinden kontrol etmesi bile çok büyük bir zaman alıyor.
Hı hı.
Her öğretmenimiz bana katılacaktır. Uzaktan eğitim, yüz yüze eğitimden kat ve kat daha zor.
Evet.
O yüzden öğretmenlerimize ben ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Hani toplumda şöyle bir algı var, yatarak maaş alıyorlar, gitmeden maaş alıyorlar gibi bir algı e, hak etmiyor gerçekten. Kat ve kat e, uğraş sergiliyorlar. O yüzden ben öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Yapılması gereken ne?
Tabii ki salgının seyri şu an çok çok önemli. altı yedi veya on on birler açılacak mı şu an belirsiz. üç gün sonra zaten e, ara tatile girecek. Eğitim öğretimde ara tatile gidilecek ve öğretmenlerin mesleki çalışmaları başlayacak. E, uzaktan eğitimde ders saatlerini çok fazla artırmadan, yüz yüze eğitimde de salgın tedbirlerini yeterli aldıktan sonra yüz yüze eğitime devam etmelerinin daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Nedir bu gerekli tedbirler? Maske, dezenfektan, hizmetli personel.
Mesafe.
Yani okulda hizmetli personel olmayanın bir okulu düşünün. Orada tedbirleri almak mümkün değildir. Çünkü bu çocuklar sadece sınıfta oturmuyorlar. Teneffüs olduğunda lavaboları kullanıyorlar. Okul koridorlarında dolaşıyorlar. Dolayısıyla bizim hep bakanlıktan beklentimiz şuydu. Sağlık personeli de olsun okullarımızda. Temizlik personelleri olmazsa olmaz. Bunların atamasını gerçekleştirelim ki büyük bir kısmı bir Ekim'de atandı. Biz bunu yazdan itibaren, hatta Mart'tan sonrası için hep dile getirmiştik.
Hı hı.
Şu süreç devam ediyor. Tabii salgının seyri de bu uzaktan eğitimin seyrine çok yakın bir şekilde etkileyecek diyebilirim.
Efendim sizin de dediğiniz gibi az önce öğretmenlerimizin işi gerçekten zorlaştı. Evet, halkımızla işte oturduğu yerden para alıyor gibi düşünceler olabilir ama öğretmenlerimizin birebir yaşadığım için söyleyeyim. Hani ders saatleri kısaldı, okulda kalma süreleri kısaldı ve öğrenciler bu süreçte hani sadece görmesi gereken dersleri çok kısa görmek zorunda kaldı. Sadece belli bir yerlerini öğreniyor, pratik kısmını yapamıyor. Tabii burada da veliye iş düşüyor. Veli de bunu hiçbir veli evde öğrencisine, çocuğuna tabii ki bir öğretmen disiplini sağlayamadığı için öğretmenin verdiği faydayı da veremiyor.
Evet.
Bu konuda ben de size kesinlikle katılıyorum. Öğretmenlerimizin değeri bence daha da anlaşıldı, anlaşılmalı. Burada şöyle de bir soru sormak istiyorum size. Ee, öğretmenlerimizin beklentisini e, falan söyledik. Peki bu uzaktan eğitim konusunda velilere önerebileceğiniz şeyler var mıdır sizin de?
Tabii veliler öncelikle e, öğretmenlik yapmamalıdır. Çünkü evde öğretmen veya anne baba rolü birbirine karıştığı zaman verim, verim olmaz, tam aksi olur.
Büyük bir çatışma yaşar çocuklar.
O yüzden öğretmenlik yapmamak lazım. Yönlendirme yapmak lazım. Zaten öğretmenlerimiz şu an velilere de eğitim veriyor. Velilere de gerekli kitapçıklar, broşürler dağıtıldı. Bu noktada velilere de yol gösteriyor öğretmenlerimiz. Örneğin ödevlere şöyle şöyle yardımcı olun. Özellikle belirli konularda dediğiniz gibi eğitimini almadığı için bir veli çok da doğal olarak çocuklarımıza o konuları öğretmeleri mümkün değil. Daha çok e, annelik babalık yapmaları, yol göstermeleri, çocukların uzaktan eğitim fırsatı için hazırlık yapmaları, örneğin imkanları varsa tabii odalarını ayırmaları, ders çalışma zamanlarında onunla aynı odada bulunmamaları. Çünkü çocuk uzaktan eğitimde ders görürken öğretmenlerimiz mesela anlatıyor bazen.
yirmi otuz kişi kameradan görüyor çocukları. Ben ders anlatırken bazılarının anne babasının konuşmalarını duyduğunu söylüyor.
Evet.
Kameraları kapattığını söylüyor. Hani çocuğumuzu imkan varsa ayrı odada çocuklara dersleri görmesi sağlanmalı.
Hı hı.
Ödevlerine yardımcı olmalı ama en önemli nokta öğretmenlik yapmamaları. Bu noktada akıllarına takılan bir şey varsa öğretmenlerine danıştığı anda zaten gerekli yardımı öğretmenler yapacaktır.
Efendim, öğretmenler konusunda e, bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi üç bin altı yüz ek göstergeden bahsediliyordu.
Evet.
Biraz da bu konu hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii yaklaşık iki buçuk yıl önce üç bin altı yüz ek gösterge müjdesi dört meslek grubuna verildi. Bunlar öğretmenler, polisler, imamlar ve sağlık görevlileri, hemşireler olmak üzere dört meslek grubuna verildi. Tabii yeni bir sisteme geçildi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi ve yeni bir sistemde birinci ve ikinci yüz günlük planlar açıklandı. İkinci yüz günlük eylem planının içerisinde öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge verilecek ifadesi konmasına rağmen ve bu ikinci yüz günlük eylem planının üzerinden yaklaşık iki yıl geçmesine rağmen hala öğretmenlere üç bin altı yüz ek gösterge verilmedi.
Hı hı.
Nedir bu üç bin altı yüz ek gösterge derseniz, öğretmenlerin emekli olduklarında aldıkları maaşı yaklaşık yüzde yirmi oranında artıracak bir düzenlemedir. Bu nedenle emekliliği bekleyen on binlerce öğretmenimiz vardır. Şu an üç bin altı yüz geldiği anda emekli olabilecek bir sürü öğretmenimiz vardır. Şöyle bir katkısı olacak. Hem bekleyen öğretmenlerimiz emekli olabilecek hem de biraz önce konuştuğumuz atama bekleyen öğretmenler, dolayısıyla öğretmenler emekli olunca boşalacak olduğu için bazı kadrolar daha çok öğretmenimiz atanacaktır. Bu nedenle buradan tekrar çağrıda bulunalım. Bu verilmiş sözler yerine getirilsin. En azından yirmi dört Kasım'da öğretmenlerimize üç bin altı yüz ek gösterge müjdesi verilsin istiyoruz.
Efendim biz e, inşallah dediğiniz gibi öğretmenlerimizin kıymeti bu dönemde daha çok anlaşılır ve üç bin altı yüz ek gösterge e, sözü de tutulur. Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.